Namaza Dikkat diye bir kitap Allah lütfetmişti, yazmıştık. Yine Nur kaynaklı. Onun imza programı vardı. Bir hoca hanım yanında on iki, on bir on iki yaşında oğluyla geldi. Ben kitabı imzalarken hoca hanım dedim, çocuğun namazını kaç yıldır takip ediyorsunuz? Çocuğunuz kaç senedir namaz kılıyor, kaç senedir namaz kıldırıyorsunuz? Hoca hanım ellerini de böyle yaparak, abi Allah'a hamdolsun bugüne kadar hiç karışmadık dedi. Ben dedim ne kadar acımasızmışsın. Bunun çok korkunç bir acımasızlık olduğunu bilmiyorlar. Bu tip faaliyetlerine Enes bin Malik Efendimizin bir hadis-i şerifini mesnet ediyorlar. Enes Efendimiz ifade buyuruyor, diyor ki ben Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem on sene hizmet ettim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana yaptığım bir şeyde niçin yaptın demedi, yapmadığım bir şeyde niçin yapmadın demedi. Bu hadis-i şerifi çocuklara karışılmaz, yön gö- yol gösterilmez zannediyorlar. Halbuki yol göstermek şefkatin, merhametin, hikmetin lazımıdır. Allah Resulü'nün bu mevzudaki yap dememesi, yapma dememesi mübah amellerle ilgiliydi. Yani yapsa da yapmasa da o ikisi de caiz. Helal şeylerle ilgiliydi. Mesela şöyle misallendirebiliriz. Çocuğunuz dilerse önünde tavuk var, balık varsa dilerse tavuk yiyebilir, dilerse balık yiyebilir. Anne baba böyle bir mevzuda çocuğa karışmamalıdır. Çünkü ikisi de helaldir. Çocuğunuz dilerse doktor, dilerse mühendis olabilir. İkisine de gidebilir. Allah'ın önünü açtığı iki caddeden de yürüyebilir. Bu helal caddelerden ikisinde de. Yoksa çocuk gidip bir yılan yemeği istese elbette ki şefkatinizle ve hikmetinizle karışacaksınız. Gangster olmak istese elbette hikmetiniz ve şefkatinizle çocuğa karışacaksınız.